Oğlum, Guddan bunu herkesin önünde söyledi. Kendini kötü hissetmiş olmalısın.
Ne zaman boynuma evlilik kolyesini taktıysan Akşat, bunu ya mecburiyetten ya da acıdığın için yaptın biliyorum.
İstersen Guddan'la konuşabilirim.
Bu evlilik kolyesini kendi rızanla boynuma taktığında kabul edebilirim Akşat.
Hayır anne. Guddan'a bir şey söylemeyeceksin. Ona açıklayacak hiçbir şey yok. Söyledikleri doğruydu. Onunla gurur duyuyorum. Gerçeği destekleyecek cesareti var. Kendine olan saygısını her şeyin üstünde ve ötesinde tuttuğu için çok mutluyum. Bugün hakları için sesini yükselterek ve herkesin önünde hatalarımı göstererek kimseden korkmadığını kanıtladı. Ve eğer bir şey doğru ve gerçekse onu sonuna kadar destekleyecektir, bundan eminim. Güçlü bir kadın gibi her zaman hatalar yapan Guddan'ın bu kadar duyarlı ve cesur olduğunu fark etmemiştim. Anne, ben yanılmışım. Karar verirken onu hiç düşünmedim. Bu benim hatam, kesinlikle benim hatam. Onu daha iyi düşünmeliydim. Fikrini almanın gerekli olduğunu bile düşünememiştim. Bu konuda ne yazık ki aciz duruma düştüğümü kabul ediyorum. Ben sadece en iyi olduğunu düşündüğüm şeyi yaptım. Ama şimdi bu evlilikte eşit olduğumuzu anladım artık. Dolayısıyla onun şikayetlerinin hiçbiri yanlış değil. Yani Guddan'a bir şey söylemeyeceksin anne. Anlaştık mı? Ona hiçbir şey söyleme.
Angat, ilaçlarını aldın mı?
Guddan bana ilaçlarımı verdi. Benim için endişelenmene gerek yok. Seninle konuşmak istemiyorum.
Ne oldu?
Benden hoşlandığı yalanını söyledin. Ona boya sürmemi beklediği yalanını söyledin bana. Gerçek şu ki abimin ona boya sürmesini bekliyordu. Orada evlendiler ama sen bana onun benden hoşlandığını söyledin.
Angat, dinle. Anlamaya çalış. Beni dinle. Anlamaya çalış. Lütfen.
Hiçbir şey duymak istemiyorum, hayır. Lütfen git. Hepiniz bana yalan söylüyorsunuz. Hiçbir şey duymak istemiyorum.
Angat, beni dinle. Eğer yalan söylüyorsam Guddan neden Akşat'ın evlilik kolyesini boynuna takmasına engel oldu ha? Söylesene.
Bu evlilik kolyesini boynuma takmana bugün izin vermeyeceğim.
Guddan'ın Akşat'ın ona boya sürmesine izin verdiğini kabul ediyorum. Onunla evlendi. Ama evlilik kolyesi olmadan evlilik tamamlanmış sayılmaz, tamam mı? Hı? Öyle değil mi? Söylesene. Angat, anlamaya çalış. Guddan ve Akşat arasında büyük bir yaş farkı var. Sen, Angat, beni dinle. Sen Guddan'ın yaşındasın. Evlilik kolyesini boynuna takmanı istiyor. Anlasana. Aa, bir dakika. Burada bekle. Al. Tut şunu. Angat, ilaçlarını zamanında al. Eğer normal biriysen söylediklerimin doğru olduğunu anlayacaksın. Tamam mı? Al bakalım. Bir şey daha var. Bana kesinlikle güvenmen gerek. Güveniyorsun değil mi? Söylesene. Bana güveniyorsun değil mi? Guddan, senin yüzünden kardeşimi herkesin önünde tokatlamak zorunda kaldım. Sen bunun bedelini ödemelisin. Benimle uğraşarak ne kadar büyük bir hata yaptığının farkında değilsin. Kesinlikle farkında değilsin.
Yaptığım pastayı görünce şaşıracağını biliyordum Akşat, evet. Hadi o zaman. Tadına bak ve bana nasıl olduğunu söyle. Senin için yaptım çünkü.
Özellikle benim için mi?
Evet. Bana başkalarına nasıl teşekkür edeceğimi öğretmiştin. Bugün hayatımı kurtararak bana bir iyilik yaptın Akşat.
Bunun için teşekkür etmene gerek yok.
Ama yine de pastayı yemen lazım. Ye ve bana nasıl olduğunu söyle hadi. Nasıl olmuş?
Oldukça iyi. Çok iyi.
Gerçekten mi? O zaman biraz daha alabilirsin. Tüm talimatlara uydum biliyor musun? Al hadi. Dur Akşat. Dur bakalım. İçine şeker eklememiştim. Nasıl güzel olduğunu söyleyebiliyorsun. Sana bunu anlatmaya çalışıyordum. Pastanın tadı kötüydü ama incinmeyeyim diye beni takdir ettin Akşat. Neden? Çünkü bunu görevin olarak görüyorsun. Bana karşı sempati gösteriyorsun. Ama ben bunu istemiyorum ki Akşat, hayır. Çünkü bunu içtenlikle yapmıyorsun. Bir ilişkiyi paylaştığımız için mecburiyetten yapıyorsun. Sana açıklamak istediğim şey de buydu. Yani eğer pasta güzel değilse bunu bana söyleyebilirsin. Bu beni daha da mutlu eder Akşat. Eleştiri olsa bile en azından samimi bir şey olur, öyle değil mi? Biliyor musun? İşte bu yüzden evlilik kolyesini boynuma takmana izin vermedim. Neyse, çok geç oldu zaten. Hadi git yat. Ve her sorunumda yanımda olduğun ve beni desteklediğin için çok teşekkür ederim sana. Sağ ol Akşat.
Guddan, ben her şeyi anlıyorum. Sana ve kararına da saygı duyuyorum ama sana saygı duymaktan başka bir şey yapamam.
Artık yalnız değilsin Durga. Babaanne Lakshmi'nin desteğine sahipse, sen de benim desteğime sahipsin artık. Ve şimdi onlara zor zamanlar yaşatacağız, hem de birlikte. Ben, Saru, seni her adımda destekleyeceğim. Biz burada olduğumuz sürece Eiji evlilik kolyesini kayınvalidemin boynuna takmayacak. Aksine Angat'tan evlilik kolyesini kayınvalidemizin boynuna bağlamasını isteyecek. Kayınvalidemiz ve Angat'ı evlendirmek eğlenceli olacak, değil mi? Ayrıca senin ilaçları değiştirme hareketin... Ah, bu inanılmazdı. Aa, baksana Durga, korkma. Şimdi sen ve ben bir takımız. Ayrıca aynı şeyi istiyoruz. Söylesene, öyle değil mi ama? Sonuçta ikimiz de kardeşlerimizin intikamını almak zorundayız. Kayınvalidem kardeşlerimizi herkesin önünde dövdürdü, öyle değil mi? O bunun hesabını bize vermek zorunda, değil mi? Dinle, sana söz veriyorum. Angad, herkesin önünde kayınvalidemin boynuna evlilik kolyesini takacak.
Eminim ki Tanrı'nın yardımıyla Eiji kolyeyi kayınvalidemizin boynuna takacak. Hem de çok yakında.
Guddan onu senin için burada tutuyor. Guddan'ı bir süre önce senin odandan çıkarken gördüm. Bu evlilik kolyesini onun boynuna takmanı istiyor. O çok çaresiz. Akşat'a kıyasla çok genç. Kocasının kendi yaşında olmasını istiyor. Tıpkı senin gibi. Guddan, Angad'ı iyileştirmek için ne kadar uğraşırsan uğraş, verdiğim ilaçları aldığı için asla iyileşemeyecek. Ve ben de onun öfkesinden ve akıl hastalığından yararlanacağım. Evet. Kocasının kendi yaşında olmasını istiyor. Tıpkı senin gibi.
Hayır! Guddan bunu nasıl yapabilir? Neden evlilik kolyesini burada tuttu? O Akşat'ın karısı. Peki neden evlilik kolyesini boynuna takmamı istesin ki? Guddan bunu asla yapamaz. Yalan söylüyorsun. Yalan söylemiyor musun? Söylesene. Tamam. Guddan'a soracağım. Sakın söyleme.
Guddan, hayır hayır, hayır, ne yapıyorsun?
Hayır, ne diyeceğini bilmek istemiyorum.
Ne yapıyorsun?
Guddan'a soracağım.
Bunu yapma.
Çekil kenara.
Hayır, Angad! Umarım Angad gerçeği anlatmaz.
Guddan, bunu oraya sen mi koydun?
Sen
Onu sakladım.
ama
Ne düşündüğünü çok iyi biliyorum. Onu orada tutmamam gerektiğini düşünüyor olabilirsin. Onu boynuma takmalıydım, öyle değil mi? Bazı şeylerin önemini bilmediğimi kabul ediyorum elbette. Ama en azından bir sevgiyle takmadan bunun takılamayacağını çok iyi biliyorum Angad. Söyle bakalım. Sence hata mı yaptım?
Guddan yani diyorsun ki...
Evet Angad. Birinin bu evlilik kolyesini boynuma takmasını istiyorum elbette. Ama sevgi ve saygıyla olmalı.
Planım gayet iyi işliyor.
Biri bu evlilik kolyesini boynuma takana kadar onu bu mabette tutacağım canım. Angad'a ne oldu böyle? Neden mabetten evlilik kolyesini aldı ki? Anlayamadım. Neden mabetten evlilik kolyesini aldı? Akşat o evlilik kolyesini boynuma takana kadar onu takmayacağım. O zamana kadar mabette kalacak.
Buradan itibaren yeni bir hikaye başlıyor. Guddan ne pahasına olursa olsun kardeşimin intikamını alacağım ve Angad'ı piyonum olarak kullanacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.